Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 12 Aralık Türkiye günlük koronavirüs tablosunu akşam 7'den sonra açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Son 24 saatte 222 kişi hayatını kaybetti. 222 can arkadaşlar, lütfen biraz daha çok tedbirlere uyalım. Sadece bugün 20.191 kişinin Covid-19'u yendi. Toplam test sayısı 20.898.517'ye ulaştı. Vaka sayısı 1.809.809, toplam aramızdan ayrılanların sayısı 16.199, ağır hasta sayısı ise 5.961 oldu. Haftalık verilere göre, bu hafta hastalarda zatürre oranı %3,1, yatak doluluk oranı %55,1, erişkin yoğun bakım doluluk oranı %72,1, ventilatör doluluk oranı %41,7, ortalama temaslı tespit süresi 10 saat, filyasyon oranı ise %99,9 olarak kayıtlara geçti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, verilere ilişkin Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu bilgileri verdi. Bugün tespit edilen 5203 yeni hastamız var. Ağır hasta sayısının artış hızı durağına yaklaştı. Tedbirlere kararlılıkla uymak zorundayız. Aşı uygulanıp etkisini gösterene kadar ısrarla kendimizi ve sevdiklerimizi koruyalım. Bu hepimizin ortak sorumluluğu ifadelerinde bulundu. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.